Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, gazetesi araştırmacı gazeteci olarak e, Türkiye'de e, tüm şehir yasası ile mahalleye dönüşen köyleri ziyaret ediyoruz. Hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış bunu kamuoyuna duyuruyoruz. E, bugün de Adana ili Tufanbeyli ilçesinde Doğanbeyli muhtarımız Yusuf Şahin ile röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim işte söylediğimiz gibi bu tüm şehir yasasıyla köylerimiz mahalleye dönüştü değil mi efendim?
Evet.
Bu mahallenin de ilk muhtarı olarak seçildiniz ve tarihteki yerini aldınız.
Evet.
Ne zaman bu sizin köy halkı, Tufanbeyli halkı veya Adana halkı bu Doğanbeyli'nin son ilk mahalle muhtarı kim dediğinde karşısına Yusuf Şahin'in bu konuşması çıkacak. Size de hatıra kalıyor efendim. Çok şanslısınız yani tarihe geçiyorsunuz. Bu mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı efendim?
Yapılmış.
E, sorun var mı? Düzenli çalışıyor mu?
Herhangi bir sorunumuz yok.
Çalışıyor değil mi düzenli?
Güzel, güzel bir şekilde çalışıyor.
Evet. Köy konağı muhtarlık odamız var gördüm evinizin yanında.
Evet.
Değil mi efendim? Ne, ne zaman yapılmış orası?
Var. Orada kendimize özel yapılmış bir bina.
Kendin mi yaptın?
Kendim yaptım. Kendime özel yani. Kendi, kendi mekanım.
Evet. Normalde yok değil mi efendim muhtarlık odası?
Evet. Yok. Normalde köy konağımız yok.
Evet.
Kendi mekanım, kendi meskenim, evimiz altını muhtarlık olarak kullanmaktayım şimdi.
Evet. Çok güzel. Sayın izleyiciler, bu arkadaşımız da Adana ili Tufanbeyli ilçesi Doğanbeyli Mahallesi Muhtarı Yusuf Şahin örnek bir muhtarımız. Neden? Kendi imkanlarıyla bir muhtarlık odası yapmış. Ee, geçen e, Aladağ'da bir arkadaşı gördük. O arkadaşımız da e, Gedikli Mahallesi'ydi zannedersem. Güzel bir muhtarlık odası yapmış. Hatay'da yine bir arkadaşımız çok güzel bir dizayn yapmış. E, efendime söyleyeyim Reyhan'la bir arkadaşımız kendi imkanlarıyla böyle güzel bir muhtarlık odası yapmış. Bu arkadaşımızın da muhtarlık odasını gö- şeyini gördük, binasını. Çok, evet, kendisine ait bir yer.
Kendime ait bir oda, kendi özel.
E biz de belediyelerin muhtarlarımıza bir muhtarlık odası yapmasını istiyoruz. Park ve bahçelerin içerisinde.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Park bahçemiz var mı efendim mahallede?
Park bahçe yok.
Yok değil mi? Çocuk çocuk oyun grubu var mı?
Sadece evet. Yok.
Nüfus ne kadar efendim köyün, köyün nüfusu?
bin beş yüz civarında.
bin beş yüz. Hane?
Hala üç yüz.
Hane üç yüz. Bayağı büyükmüş. Seçme sayımız altı yüz.
altı yüz.
Evet sayın izleyiciler, burası da Tufanbeyli'nin büyük bir köyüydü. Mahalle oldu. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Tufanbeyli ilçesine kaç kilometre muhtarım?
on dokuz kilometre.
on dokuz kilometre. E, muhtar, genelde biz muhtarlarımıza soruyoruz. Muhtar olma amacımız neydi efendim? Karşınıza kaç aday çıktı? Kaç oyla kazandınız?
Karşımızda benden başka üç arkadaşımız daha vardı. dört adaydık.
Evet.
Kaç oyla kazandık? iki yüz seksen dört oyla kazandık. Millet öyle tercih etti, öyle istedi demek ki halkımız sağ olsun. Onlar da sizlere de hepsinize teşekkür ederim.
Evet. Biz de o arkadaşlarımıza.
Amacımız da elimizden geldiği kadar vatandaşımıza, köyümüze, arkadaşlarımıza her türlü yardımcı olmak amacıyla ulaşabildiğimiz kadar ise başkanlarımızla beraber başkanlarımızın yardımıyla, belediye başkanlarımızın, devletimizin, başbakanımızın ulaştığı yere kadar ulaşmak amacıyla geldik.
Evet. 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 Evet.
Köyümüze bir şey yapabilirsek ne mutlu bize.
Evet. Evet sayın izleyiciler, bir de ben Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetecisi, araştırmacı e, gazeteci olarak bu arkadaşımızı çok e, teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorum diyecek olursanız, e, önceki gün arkadaşımızı telefonla aradım. Gazeteciyim dedim. Buyurun gelin misafirim olun dedi akşam dedi. Bizi ne tanır ne eder, doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet, onun yönüyle de görüyorsunuz güler yüzlü, misafirperver, e, bu Toroslar'da yaşayan Feke, Saimbeyli ve Tufanbeyli'nin insanı gerçekten çok misafirperver. Yani bizi tanımadan, görmeden, yani ayı mıyız kurt muyuz affedersiniz değil mi efendim, bilmeden e, yani bizi misafir etmek istedi.
Rica ederim. Rica ederim böyle lütfen.
Çünkü biz gazeteciyiz, halk için çalışıyoruz, halkın yararına olan şeyleri yayınlıyoruz. Doğru mu muhtarım?
Doğrudur.
Evet, bu nedenle muhtar arkadaşımıza biz çok teşekkür ediyoruz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak. Evet muhtarım, e, taziye evimiz, kültür evimiz var mı?
Yok.
Yok değil mi efendim? Bak e, Gaziantep yöresinde bu kültür olmuş. Hatay yöresinde de yapılıyor. Birçok ilde yapılıyor taziye evi. Mesela Sivas yöresinde de. İnsanlar yani cen...
Kendi köyümüze mi?
Evet, mahallenizde.
Mahallemize. Mahallemizde yok.
Yok değil mi efendim?
İlçemiz. Evet.
Yani biz mahalleden bahsediyoruz zaten.
Evet.
Mahallelerden bahsediyoruz. Bu hizmetler de mutlaka yapılmalı. Yani hepimizin evi iki oda, üç oda bir taziye evi yapısı, halk geliyor orada toplanıyor.
Tabii ki isteriz yani.
Semaver, buzdolabı, her şey, yemek yap, şey, masalar, sandalye, çatal, bıçağı her neyse alınıyor. Yani insanlar rahat ediyor. Biz bu hizmetlerin burada da başlatılmasını istiyoruz. İstiyor musunuz efendim?
Doğrudur. İsteriz tabii.
Emekli misiniz muhtarım?
Hayır.
Emekli değilsiniz. İşte manşet attım gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların Bağkur primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyor ve muhtarlarımız istiyor.
Değil.
Siz istiyor musunuz efendim?
Evet. İstiyoruz tabii.
Ee, ne kadar yatıyoruz Bağkur'un efendim?
dört yüz civarında işte üç yüz seksen dört.
üç yüz doksan beş lira yatıyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Esnaf Bağkur'u yatırıyorsunuz.
Evet.
Ne işle meşgulüz muhtarım?
Ben şu anda çiftçilik.
Çiftçisiniz. Kaç dönüm arazi ekiyoruz?
Evet. Efendim?
Kaç dönüm arazi ekiyoruz?
İşte elli altmış buğday ekiyoruz.
elli altmış dönüm. Ne? Buğday mı ekiyoruz efendim? Evet. Evet. Su yok mu efendim? Sulu, sulu tarım yok.
Suyumuz var, yalnız göletimiz çok eski bir yapı, bir göletimiz var. Zaten benim hedefim de bu, birinci hedefim.
Evet. Hedefinizi soracaktık. Çok güzel.
Ee, gö- göletimizin yani üç yüz metre su gitme şansı yok.
Evet.
Kanal, kanal olmadığı için.
Evet.
Kanalı çok bozuk. Benim de zaten ilk arkadaşlara söylettim aday olduğumda.
Evet.
Yaptırabilirsem, gücüm yeterse benden bu kalır, bir kapalı sistem isterim yani.
Evet, kapalı sisteme geçilmesini istiyorsunuz.
Göletimiz. Evet.
Burada Feke'de Sülemişli mahalle muhtarı, orası mahalle olmasına rağmen te, ormanın tepesine güzel bir gölet yaptırmış.
Evet.
Çok büyük sayın izleyiciler.
Bizimki
Kapalı sistem de yaptırmış arkadaş. Bu arkadaşın yapmış olduğu hizmeti muhtarımız da istiyor.
evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Evet, biz bu hizmeti mutlaka mahalleye dönüşen köylere de e, susuz tarımı sulu tarıma geçmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Aynen öyle. Zaten su en bol Tufanbeyli çevresinde, Doğanbeyli mahallemizde en bol su var. Yalnız çok darlığını çekiyor. Hem sulamada hem içmede.
Evet.
Kanalımızın olmadığı dolayı. Yoksa göletimiz en eski göletlerden bir tanesi.
Evet. O zaman diyoruz ki kapalı sisteme geçirilmesini istiyoruz.
yetmiş dokuzlarda yapılan bir gölet. Evet. Hedefim de bu zaten.
Değil mi efendim? Başlığı bunu atalım muhtarım.
Yaptırabilirsem Evet, doğru.
Evet, biz de sizin yardımcınız olacağız kamuoyu olarak.
Çok teşekkür ederim.
Yani kamuoyuna duyuracağız ve yetkilileri göreve davet edeceğiz. Biz teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Adana ili Saimbeyli ilçesinde Doğanbeyli Mahallesi Muhtarı Yusuf Şahin ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyor ve başarılar diliyoruz.
Esas ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.